Sattılar. Yüzlerce elektrik santralimizi sattılar, satmaya devam ediyorlar. Dahası elektrik iletiminin ulusal yapısını parçaladılar. Türkiye ile Elektrik İletim A Ş'yi, T İ H'ı yirmi bir parçaya böldüler. Parçalar halinde her parçasını sattılar, savurdular. Parçaları kapış kapış yağmalayanlar bir süre kaymağını yedikten sonra da onlar da başkalarına satıyorlar. Öyle ki Kurtuluş Savaşı ile emperyalist işgalcilerin elinden aldığımız elektrik sektörümüz yeniden emperyalist tekellerin eline geçmeye başladı. Bu ihanetin son örneği Bursa, Balıkesir, Çanakkale ve Yalova bölgesi şirketi olan Uludağ Elektriğin Limak tarafından İngiliz tekeli Açtis'e satılması oldu. Limak yöneticileri Türkiye'ye ait elektrik dağıtım bölgesini İngilizlere satıyor. İktidarın kontrolündeki rekabet kurulu da tereddütsüz ona
Ya bu an için olmaz da. Bak, basınla ilişkiniz varsa yapılır. Zor bir şey değil.
Vatandaşın soygununa hayır diyoruz.
Ama bu kadar büyüklükte bir masa önemli şey de olabilir.
A K P'nin karanlığı burada işte.
Şuraya saklanabilir. Bu masa niye açılmış olur.
İmzayı böyle alın.
Şimdi yarın, şimdi biz biraz sonra dağılacağız burada. Birkaç kişi kalacak. En azından o masa Elektrik şirketleri kamulaştırılsın.
Siz ne yapacaksınız?
Gel.
Gelin buyurun.
Gel gel.
Böyle açıyorsunuz.
Zamlara hayır diyoruz ve imza atıyoruz. Özelleştirmeye son. İmzalarınıza destek verin.
Telefonunuzu bırakırsanız biz bütün eylemleri haber veririz.
Özelleştirmek karanlık demektir. Köylünün üretememesi demektir.
Artık millet olarak birlik olup sesimizi duyurmamız lazım.
Elektrik, doğalgaz zamlarına hayır diyoruz, imza atıyoruz.
Sıradan imzalayın, telefon numarası.
Elektrik şirketleri kamulaştırılsın diyoruz.
Evet evet. İmzanızla destek verin.
Elektrik şirketleri tekrar devlet mülkiyetine geçirilsin. Zamlara hayır diyor, imza atıyoruz. Bir imza da sen ver. Elektrik, doğalgaz zamlarına hayır diyelim. Elektrik şirketleri tekrar devletleştirilsin.
Olur olur, kendi ismini istersine yaz.
Ne isim, imza mı abi? Elektrik, doğalgaz zamlarına hayır diyoruz.
Telefonunuzu bırakırsanız döner arar sizi. Sizlere davet ederiz. Teşekkür ederiz. Çağıracağım. Bak işaret koyuyorum. Mutlaka arayacağım. Teşekkürler. Sağ olun.
Elektrik zamları geri alın.
altı Aralık. altı Aralık iki bin yirmi bir.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım, mutlaka arayacağım seni.
Tamam, Senem.
İsmin neydi? Senem nerede oturuyor?
Kalede.
Tamam, harika.
İtfaiye sokağının orada.
Bak bir arka sokakta Cum Sosyalist Cumhuriyet Partisi mavi cinsin arkasında il binamız var, gel.
Olur inşallah gelirim.
Buyurun.
Sağ ol, teşekkürler.
Zamlara hayır.
altı yüz seksen lira geldi benim eve.
Bakayım.
Ben oturuyorum orada.
Değil mi?
Çağıracağım Senemciğim seni davet.
Elektrik zamları geri alınsın. Doğalgaz zamları geri alınsın. Ödediğimiz paralar geri iade edilsin.
Vallahi zor o biraz. Zor o biraz. Zamlar zam üstüne zam.
Dolduracağız.
Ayrılmak.
Telefon numarası yazmadınız.
Ha, söylemedik ya.
Tamam, yazıyorum. Telefon numaranızı yazarsanız size dönüş yapacağım.
Tam demektir.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Sağ olun. Al üç demet on lira, üç demet on lira, üç demet on lira. Hayır diyor, bir imza atıyoruz.
Buyurun, siz de böyle atabilirsiniz.
Al üç demet on lira. Atabilirim. Zamlarına hayır diyor, bir imza atıyoruz.
Özelleştirmeye son. Elektrik dağıtım şirketleri derhal kamulaştırılsın.